Merhaba arkadaşlar, ben Sıradan İnsan Sılo Doğan. Türkiye nereye gidiyor? Bugün bunu biraz kendi düşüncelerimle ele alacağım. Kendi öngörümle ele alacağım. İyi bir noktaya gitmiyor. Kendine şu an 2024'teyiz. 21 yıllık bir 2000'lerden bu yana iktidarda olan yeni bir mevcut hükümet vardır. İsmini de vermekte bir sakınca yoktur. AKP iktidarı vardır. Bunlar Türkiye'yi şu an hangi noktaya götürüyor, nereye gidiyor? Ben ilk önce şunu düşündüm. Acaba Afganistan mı yapacaklar, yoksa Kolombiya mı, yoksa Kuzey Kore mi? Üç hedef belirlediler kendine. Üç noktaya doğru gidiyorlardı. Acaba hangisini başarırız gibisinden bir çizgi belirlemişlerdi bence kendine. Ama üçüne de birden ulaştılar. Yani buna da artık bravo demek lazım. Başka da bir şey diyemem. Çünkü belki birisi tutmazsa birisi tutar hesabı yapıyorlardı. İşte Kuzey Kore gibi mevcut bir otoriter yönetim, dikten yönetimle yönetilmek, artık her şeyin tek bir kişinin iki dudağı arasında kalması ya da işte her şeyi Kim Jong belirlediği gibi böyle bir hedef peşinde gidiyorlardı. Yavaş yavaş ona doğru gidiyoruz. O noktaya da neredeyse böyle devam ederse bu hızla ulaşılacak. İkinci sırada şey vardı. İşte bu Afganistan gibi ilkel, çağ dışı bir şeriat yönetimi, şeriat rejimi. İnsanlar da peşinden koşa koşa gidince ona da artık yavaş yavaş meyil var ve oraya doğru da hedefe ulaştılar. Üçüncü ise uyuşturucuyla, yani insanlar daha çok bu yöntemlerle uyutulur. Ülkeler mevcut yönetimlerini sürdürmeler için otoritelerini, yani halk ayaklanmalarını ya da ne bileyim işte vesaire şeylerini durdurmalar için, ayaklanma demeyelim de yani halkın kendi haklarını alabilmeleri için onları mecburen uyutması lazım. Uyutması için de ne yapacak? İşte dopamin etkisi yaratan ya da ne bileyim böyle bağımlılık yapan, körelten iki şey vardır. Dünya genelinde bu böyledir. Ya din uygulaması yaparlar ya da uyuşturucuyla, alkolle şey yaparlar. Dikkat ederseniz Orta Doğu'da bu dinle yapılıyor. Yani bütün toplum dinle uyutuluyor ama Avrupa'da ise alkol ve uyuşturucuyla toplum uyutuluyor. Üçüncü hedefi de budur. Aynı Kolombiya'ya döndü yani Kolombiya gibi artık neredeyse tamamen büyük bir kesiminin uyuşturucuya alışması, işte Bunun tabi dini yöntemi de vardır. İşte belki eski dönemde mesela Muhammed döneminde şey yoktu, uyuşturucu yoktu, bilmiyorlardı. Alkol yasaktır. Ama oysa ki ikisinin vücuda etkisi aynısıdır. Bunu da tekrar bir ayrıca bir videoda ele alacağım. Dopamin etkisi yaratan uyuşturucu ve alkol. Alkol haramdır ama uyuşturucu serbesttir. Oysa ki ikisinin beyine etkisi aynısıdır. Hatta uyuşturucununki daha kötüdür. Dopamin etkisi daha kötüdür. Daha uçuk kafaya ulaşıyorsun ve daha kontrolsüz oluyorsun. Ama her ne hikmetse işte alkol haram ama uyuşturucu aynı şekilde haram değil. Orta Doğu'da da bu yaygın, ayrıca Türkiye coğrafyasında da işte büyük bir kesimi şeydir, büyük bir kesim değil mi ama çoğunluk genelde şeydir, dindar bir kesimdir, inançlı bir kesimdir işte. Onun için alkol olduğu zaman şeydir, haramdır ama uyuşturucu sıkıntı yok. İşte 3 hedef belirlediler ama 3 hedefe neredeyse birden ulaşabiliyorlar yani ve ulaştılar. Bu boyuttadır. Gerçekten iyi bir sonuç olmuyor. Yani eğer bu hızla devam ederse dünyada eşi benzeri görülmeyen bir yönteme doğru gidiyoruz. Bir uçuruma doğru gidiyoruz. Bir farklılaşmaya gidiyoruz. Çünkü dedim ya işte mesela Kolombiya örneğini verdim. Uyuşturucu bataklığıdır ama aynı zamanda Kolombiya'da işte şeriat veya din ya da bir otoriter dikta yönetimi yoktur. Kuzey Kore gibi ya da Kuzey Kore'de işte otoriter bir yönetim vardır ama aynı zamanda şeriat kuralları gereği bir din olayı yoktur. Gerçi orada da aşağı yukarı hemen hemen aynısıdır. Yani ettiğimi astım astık, kestim kestik, vurdum vurduk, yani o şekilde hemen hemen. Belki İslamcı bir ülke değil ama katı kuralları şeriata da hemen hemen yakın sayılabilir yani o derece şeydir. Öbür tarafta işte sen mesela Afganistan'a bakıyorsun. Afganistan'da da tabii ki şey yoktur. Otoriter bir dikta yönetim yoktur. Onun haricinde elbette ki işte hem uyuşturucu hem de işte bu şeriat zaten oturmuş orada devam ediyor. Gerici bağnaz bir halk yani çağ dışı halen 21. yüzyılın ta ne bileyim çok çok gerisinde cahil cehala insanlar. Çünkü o kadar cahiller ki mesela şu örneğini vereyim, işte o haramdır bu haramdır. Adam gavurun malıdır diye televizyonu kırıyor, motoru kırıyor, ne bileyim işte bir arabayı kırıyor. Bu gavur malıdır. Bunu çekerken de elindeki cep telefonu ile çekip bunu da servis ediyor. Elindeki cep telefonu da gavur malıdır. İşte yani o derece şey düşüncesiz, Hayattan kopuk insanlardır. Artık önüne ne sunulursa onunla yetinen insanlardır. Onun için uyanmanızı tavsiye ederim. Yani okuyun, araştırın, farklı yerler görün, farklı şeyler görün. Önünüze tek pencereyle bakmayın. Hayata tek pencereyle bakmayın. İki tane büyük mevcut kitle vardır Türkiye'de. İşte Kürtler hariç diğer iki mevcut da aynı kafayla gidiyor. İşte muhalefet politik olarak CHP'ye yakındır. İşte iktidar ve ne bileyim yönetim AKP'ye yakındır. İki tane kanal üzerinden şey yaparlar. Bunlar işte ne bileyim muhalefetse sadece bir Halk TV'ye bakar. Halk TV neyi sunuyorsa, önüne koyuyorsa onunla konuşur, onunla devam eder. Öbür taraf A Haber'e bakar. İşte A Haber ne atıp tutuyorsa onunla devam eder. Ama sorgulamaz, soruşturmaz. Mesela neden Kürtler dedim? Çünkü Kürtler bu şeyin gerçekten dışındalar. Yani iyi analiz ederler. Objektif bakarlar, iyi analiz ederler, araştırırlar. Yani analiz ettiklerinde de bir objektif detayı ortaya çıkarırlar. Şimdi Kürtler sadece kendi yayın kanalı işte atıyorum Roj TV ve Med TV vesaire şey işte tek bir yayına bakarak hayatı sadece orası üzerinde şey yapmaz. Aynı zamanda bütün şeyleri, bütün farklı pencerelere bakar, farklı şeylere bakar. İşte A Haber'e de bakar, Halk TV'ye de bakar, ne bileyim ANF'ye de bakar ve hatta gerekirse farklı görüşteki şeylere de bakarak orta noktayı kendisi çözebilir. Yani hani o ne diyor, bu ne diyor, şu ne diyor, o zaman ortak noktayı çözebiliyorsun, görebiliyorsun. Ama sen onu yapmadığın zaman sadece tek bir pencere içerisinde, tek bir kalıp içerisinde devam edersen senin önüne ne sunulursa sadece o pencereden görüyorsun. İşte bu da tabii ki seni daha da geriletiyor, daha da şey yapıyor. Onun için dediğim gibi gerçekten durum iyi değil. Gönül ister ki çağa göre, 21. yüzyıla göre bir yaşam olsun, bir hayat olsaydı işte memleketimizde. Daha da geriye gitmeyelim ama maalesef dediğim gibi ben kendi kafama göre dedim acaba 3 hedefi koydular, hangisi başarılı olursa onu uygulayalım diye bir fikir sunuyorlardır. Ama tam tersine 3 hedefe de neredeyse birden ulaşmaya çalıştılar, ulaşıyorlar da. Afganistan'ı yakalamaya çalışıyoruz. Bu hızla giderse Kuzey Kore'deki Kim Jong'u yakalamaya çalışıyoruz. Aynı zamanda Kolombiya'daki o uyuşturucu bataklığı, yani bu artık tamamen şeydir, senin yok sayılmandır. Düşün bir uçuk kafadaki Kolombiya şeyine yetişmeye çalışıyoruz. Bunlardan uzak durun. Üçü de gerçekten zararlıdır. Yani sizin birey olarak yok olmanızı ve artık birer araç olduğunuzu, biraz ne bileyim birer köle olduğunuzu, oysa ki 21. yüzyılda insanlar köle değil birey olarak varlar. Bireyin kendisinin var olması artık bir kişinin bir düşüncesinin ya da bir kendine ait bir fikrinin olduğunu, işte daha doğrusu bir yaşam hakkının olduğunu farkına varmanızı size tavsiye ediyorum. Size söyleyeceklerim bu kadardır. Beni izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Ben sizin zamanınızdan aldığım için sizden özür diliyorum. Kendinize iyi bakın.